Burası Kurtlar Vadisi. Burada kurtlar gibi yaşanır. Sevdiği için ölür insan, yaşamak için öldürür.
Liste yapıp adam öldürmek. Bu ne ya? Bu bir savaş.
Ya ölmek bir şey değil de hani ölürken elin kolun bağlı olur ya.
Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde para baronlarının masum her insana kestiği toplumsal haraç, Türkiye milli gelirinin yarısıdır. Burası Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi'nde iz sürmek hem kahramanlıktır hem de ölümüne yalnızlık.
Gidelim Memati. Şarkı bitti.
Deli Yüreğin yaratıcısı Osman Sınav'dan bir efsane daha. Kurtlar Vadisi.